Evet, şimdi e, Savaş abi şu gördüğümüz demiri ataşlı olanla bıçağı gösterdi abi.
Kesmeye çalışacak.
Ataşlı olanla kesecek inşallah. Kesmeyi düşünüyoruz. Bunu mu tutayım?
Şunu tutar mı? Şunu şunu.
Bu, bu kayacak.
Tamam sen onu kaymaz o. Sen şunu tut. Şöyle şöyle tut.
Öyle mi? Vuracaksın yani.
Ben oraya balta vuracağım.
Bismillah.
Hadi biraz şöyle geri mi çekeyim şunu artı oraya gelsin.
O yandan çekseydik. Neyse dur bakalım.
İki yüz sefer vuracağım. Elini çekme.
Anam avradım. Ne oldu lan? Kesti lan.
Vallahi. Al bıçağa bak.
Vallahi kesti lan.
Al bıçağa bak.
Bıçağın ağzında hiçbir şey yok. Sadece şurada çok az bir şey.
Alo.
Çok az bir şey oldu. Yok lan, bir şey yok.
Kızım.
Hakikaten yok. Ramazan.
İyi iyi.
Şey nereye gitti onu anlamadım.
Evdeyiz.
Kırılan parça, kesilen parça.
Kestik. Neyse evdeyiz kızım şu anda.
Parçayı kesti.
Kızım bizim evdeyiz yavrum. Bir saniye şu anda bir işim var.
Parçayı kesti.
Bir kapat hadi ben seni arayacağım hadi. Demir nereye gitti oğlum?
Parçayı kesti evet. Şu parçayı da bulsak. Nereye sıçradı?
Aha burada burada.
Getir bak ta nereye sıçramış. Evet arkadaşlar. Ataşlı olan görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Evet ustam, tebrik ediyoruz seni ve ateşli olan.
Sen adam adam villada yani
O, vuramadı abi. Hem vuramadı. Dengesiz vurdu. Bıçağın ağzında da hiçbir şey yok.
artı buna da vurdu bıçak. Koparınca bak burayı çizdi bak. Bak burayı da böyle vurdu bak çizdi bak.
Bu da meşhur tren rayı. Tamam.